Merhaba arkadaşlar. Terazi burcunun niyetine kahvemi içtim, niyetlendim. Ee, yükseleni ve ay burcu e, terazi olan arkadaşlarımız dinleyebilir. Evet, şöyle açalım. Şöyle göstermek istiyorum size de. Bu hafta, e, bu ay sadece işiniz ve sağlık e, problemleri e, ön planda olacak arkadaşlar. İşinizle ilgili yeni teklifler alabilirsiniz. E, bu her alanda gelecek, izleyen arkadaşlar için e, söylüyorum. Her meslek grubunda e, teklifler gelecek. Bulunduğunuz e, işten daha farklı bir konuma e, yükselebilirsiniz. Evet, iş konusunda çoğunlukla daha bir ağır basmış e, düşünceleriniz. Demek ki iş konusunda daha çok niyetlendiniz arkadaşlar. Evet, avukat, doktora işiniz düşebilir. Bunlarla diyaloğunuz gözüküyor. İş yorgunluğu var üzerinizde. Sanki bir ağırlık, rehavete düşmüş gibi. Enerjinizi düşük hissediyorsunuz bu aralar. Evet, yıldızınız da düşük zaten. Öyle çıkmış. Güneş anneyi temsil eder. Annenizin bir sıkıntısı var. Sağlık mı acaba diye bakıyorum. Sağlık olma olasılığı daha yüksek. Sağlıkla ilgili bir problemi olabilir. Onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Sanki böyle kardeşler bir araya gelmiş bu konuyla ilgili e, düşüncelerinizi, fikirlerinizi e, istişare ediyorsunuz aranızda. İş yerinde çekemeyenleriniz var arkadaşlar. Evet, bunlarla mücadele vereceksiniz. Ayağınızı kaydırmaya çalışacaklar. İş yerinde böyle bir sıkıntı var. Kafanız karışık, hiçbir şeyde net değilsiniz. Kararsızlık yaşıyorsunuz. Bu her konuda çıkmış. Yani sadece işte değil. E, iş, eş, e, aile, sağlık. Örneğin rahatsızlığınız var ama doktora gitmiyorsunuz. Üzerine düşmüyorsunuz gibi. Önem vermiyorsunuz. O şekilde gözüküyor.
Evet. Hayatınızda biri varsa e, sevdiğiniz için e, kusurlarını görmüyorsunuz. Hatalarını görmüyorsunuz. Negatiflikleri yutuyorsunuz. E, affetmeyin derim. Yoksa çok üzüleceksiniz. Terazi burcu arkadaşlara uyarım olsun bu. Sizle yaşayan insanlara e, sürpriz bir kararınızı açıklayabilirsiniz. E, muhtemelen bu beşinci aya yakın bir dönemde gözüküyor. beş rakamı çıkmış önünde. Bu bir evlilik olabilir, bir iş değişikliğinizin müjdesi ya da işe girişin müjdesi olabilir. Cevap gelir işinizden. Böyle bir müjdeyi ailenizle paylaşacaksınız. E, netleşen kararlarınızı açıklayacaksınız ailenize. Birilerine karşı kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Ee, sanki iyilik yapmışlar da onlara kötü davranmış gibi e, ya da iyiliklerine e, kötülükle karşılık vermiş gibi diyelim. O şekilde yorumlayalım. E, pişmanlık duyacaksınız. Birilerine özür diliyorsunuz sanki. Yanlış yaptığınızı düşüneceksiniz. Eşinizin akrabalarıyla e, aranızda problem varsa onları çözeceksiniz. Buzlar çözülüyor. E, ailede böyle bir sevinç havası, huzur ortamı gözüküyor. İnsanları affedin arkadaşlar. E, dargın olduğunuz, sizi kırsa bile e, yüreğinize taş basın ve affedin. E, inanın affederseniz sizin açınızdan çok iyi olacak. E, üzerinizdeki negatif enerji gidecek. E, daha çok mutlu olacaksınız affettikçe. Ailenizde motor kullanan biri varsa e, hanede dikkat derim. E, teraziler e, iki kişi arasında e, seçim yapmak zorunda kalabilir bu ara. Arkasından evet motorlu birisi var. Allah korusun. Dikkatli olsun, tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu iki kişi arasında seçim yapmak zorunda kalacaksınız ama bu sevgili anlamında söylemiyorum. Anne veya baba arasında, iki kardeşiniz arasında ya da çocuklarınızın arasında taraf olmak zorunda kalacaksınız. Ee, sanki onların aralarında problem var da onlar sizi şahit tutar gibi siz onların yanında taraf olmak zorunda kalacaksınız.
Sabrettiğiniz çok şey var. Görüyorum. Yapıcı bir insansınız. Bu sabrınızın e, gelecek hayata e, şekil verdiğini düşünüyorum. O kadar yorulmuşsunuz ki kaplumbağa gibi yavaş yavaş gidiyor. Beden ve ruh çok yorgun. Fakat tepenizde çam ağacı çıkmış. Dediğim gibi mükafatını göreceksiniz bu sabrın. Savaşı, e, mücadeleyi çok güzel sonuçlandırıyorsunuz Allah'ın izniyle. Yalnız olan teraziler beşinci aydan sonra e, ilişkinizde mutluluğa doğru e, gidiyorsunuz. Sanki doğru insanı daha net kararlarla, e, belki var olan bir ilişkiniz vardır, problemleriniz var. Bunu fazla bu ara dile getirmeyin. beşinci aya kadar sabırlı olun. beşinci ayda net duygularınız olacak. Evet, ayakkabı çıkmış. Ee, ayakkabı, bir işe adım atacaksınız. Ee, aileden birisiyle, örneğin kardeşiniz olabilir, bununla birlikte bir iş yapmaya başlayabilirsiniz. Eşinizle birlikte ortak bir iş yeri açabilirsiniz. Yani e, yeni bir işe adım atılıyor burada. Ayakkabının üzerinde iki kişi gözüküyor. Bunlar çok yakın, fincan içerisinde e, çıktığı için söyleyebilirim. Evet, adında e, L harfi, bu e, Leyla olabilir, Selim olabilir. Adında L harfi e, olan bir insanın e, sıkıntısı gözüküyor. Adında ve veyahut da soyadında L harfi olan arkadaşlarımız dikkatli olsun. Evet. Arkadaşlar, o kadar net çıkmış ki bir kapının üzerinde kilidi var. Ee, üzerinde kurdelesi var. Burada bir açılış e, yapılıyor burada. Yeni bir işin başlangıcı, yeni bir yuvanın, birlikteliğin başlangıcı diyebilirim. Ee, Mart ayında değil fakat Mart'tan sonra gözüküyor bu. Ee, bir yeni hayata başlıyorsunuz. Bir açılış yapılıyor sanki. Büyükçe kısmeti, nasibi, bereketi bol olan bir kapınız var önünüzde. Çok aydınlık, ferah çıkmış. Harika. Evet. Evet arkadaşlar, tabağımıza da bakalım.
Terazi burcu arkadaşlarımız e, bu ay dediğim gibi e, işinizi ve sağlık problemleri konusunda e, daha fazla e, düşünce gözüküyor. Birazcık daha sağlığımıza dikkat edelim, önemseyelim. Evet. Adında S harfi olan bir insanın dışarıdan haneye sıkıntılarıyla, bir sürü problemiyle geldiğini görüyorum burada. Evet. Adında S, Ş olabilir. Sıkıntısıyla geliyor. Sanki sizden yardım istiyor. Böyle ağzı dolu laf köpürmüş tartışma gibi. Neden destek olmadın? Neden bana bunu yaptın? Gibi sözler kullanıyor size karşı. Evet. İki parçaya ayrılan e, bir para var burada. Ortak bir hesapta olan para olabilir, paylaşılabilir. Bir miras gelir, para olarak gelir, paylaşılabilir. Böyle bir para paylaşımı olacak arkadaşlar. Eğer beklediğiniz bir yer varsa dışarıdan gelecek olan paranızı birileriyle paylaşacaksınız. Evet. Balığınız çok büyük. E, iş konusunda, kariyer konusunda e, beşinci aydan sonra arkadaşlar aşk, sevgi ve muhabbet konusunda çok şanslı bir döneme gireceksiniz. E, sabrınızın mükafatını alacaksınız. Siz e, ön sezileri kuvvetli, çok zeki insanlarsınız. E, İnşallah bu sıkıntıların üstesinden geleceksiniz. Evet, kalbiniz tepenizde. E, mutluluk istiyorsunuz, huzur istiyorsunuz. Ona odaklısınız. Kalbiniz tepenizde çıkmış. Evet. E, yalnız ailede e, bir kişi gözüküyor. Sanki böyle e, bombanın üzerine e, ayağını basmış, pimini çekmiş, e, bir sıkıntılı e, ya da yanlış işlerle uğraşıyor. Bu sizi gerebilir. Bunun sıkıntısı yaşanabilir. Sizin tasvip etmediğiniz e, işlerle uğraşıyor. Bununla ilgili kızıyorsunuz ona, söyleniyorsunuz. Burada o çıkmış. Sanki böyle bombanın üzerinde oturmuş.
Bir erkek çıkmış, yaşlı bir erkek bu. Ee, sanki kafasını eğmiş de e, ateşine bakıyorsunuz siz. Yani rahatsız, hastalığı olan bir erkek, yaşlı bir erkeğin size ihtiyacı olacak arkadaşlar. Evet, orta yaşlı gözüküyor. Size ihtiyacı olacak dışarıdan orta yaşlı bir erkeğin hastalığı, e, hastalığını duyabilirsiniz. Sizin desteğinize ihtiyacı olabilir. Evet, sorumluluklarınız çok. Çok fazla yük altında kaldığınızı düşünüyorsunuz. Çok fazla yük altında eziliyorsunuz. Gerçekten gözüküyor. Bazen ağlıyorsunuz kendi kendinize. Balığınız o kadar büyük ki inşallah nasibiniz ayağınıza gelsin. Hep mutlu olun. Şansınız bol olsun. Arkadaşlar, bugünkü terazi burcu falımız bitti. Kanalımı beğenir, abone olursanız emeklerimin karşılığını almış olurum. Ee, daha fazla videolarla karşınıza e, çıkmaya e, çalışırım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.